Oşinografik araştırmalar için tasarımlanan TÜBİTAK Marmara Araştırma Gemisi Türkiye'de inşa edilerek 1 Temmuz 2013 tarihinde TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi tarafından işletmeye alınmıştır. Orta büyüklükte ve bölgesel sınıf bir oşinografik araştırma gemisi olan TÜBİTAK Marmara, su kolonunda iletkenlik, sıcaklık ve derinlik ölçme sistemi CTD, çoklu su örnekleyicisi, çok ışınlı derinlik ölçer, akıntı ölçer, yandan taramalı sonar, deniz tabanı kesit görüntüleyici gibi temel oşinografik, hidrografik ve batimetrik cihazlarla donatılmıştır. Araştırma gemisi sahip olduğu güncel donanımı ve tahditsiz sefer bölgesiyle Türkiye denizlerinde ve uluslararası sularda bilimsel araştırmalar yaparak deniz kirliliğinin izlenmesi ve deniz çevresinin korunmasına yönelik önemli veriler sağlamaktadır. Üst güverteye konumlandırılan 2 adet oşinografik vinç ve alt güvertede bulunan 5 ton kaldırma kapasiteli A-frame marifetiyle 3000 metre derinliğe kadar CTD ve çoklu su örnekleyicisiyle ölçüm ve örneklemeler yapılabilmektedir. Gemide bulunan genel amaçlı ıslak laboratuvar, kuru laboratuvar ve inkübasyon laboratuvarında denizden alınan numuneler kısa sürede ve gemi şartlarında analiz edilebilmektedir. TÜBİTAK Marmara Araştırma Gemisi'nde oşinografik cihazlara ilave olarak geminin mevki korumasını sağlayan dinamik konumlandırma sistemi mevcuttur. Ayrıca USBL akustik konumlandırma sistemi ile üzerine verici yerleştirilen su altı aracı, ölçüm cihazı ve dalgıçların mevkilerinin takibi de sağlanabilmektedir. Çok ışınlı derinlik ölçerle 2000 metre derinliğe kadar batimetrik haritalar oluşturulabilmekte ve akıntı ölçer cihazıyla deniz suyunun akıntı profili elde edilebilmektedir. Araştırma gemisi 12 gemi adamı ve 11 araştırma personeliyle 10 gün boyunca kesintisiz sefer yapabilmektedir. Bir ve ikişer kişilik araştırmacı kamaralarında konforlu dinlenme imkanı sağlanmakta ve ayrıca gemi şartlarında eğitim, bilimsel organizasyonlar ve toplantılar yapılabilmektedir. 23 kişiye hizmet verebilen gemi mutfağında geleneksel Türk yemekleri bulmak mümkündür.
TÜBİTAK Marmara Araştırma Gemisi marifetiyle bakanlıklar, belediyeler, üniversiteler, kamu kuruluşları, sivil toplum örgütleri, özel sektör temsilcileri ve uluslararası Ar-Ge merkezleriyle müşterek araştırma projeleri gerçekleştirilmektedir. Araştırma gemisi işletmeye alındığı tarihten itibaren Türk Boğazları başta olmak üzere Marmara Denizi, Karadeniz ve Ege Denizi'nin oşinografik yapısı, kirlilik seviyesinin izlenmesi ve kirliliğin kontrolüne yönelik bilimsel araştırma seferleri yapılmaktadır. Halen yürütülmekte olan araştırma projeleri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, TÜBİTAK Başkanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere çeşitli kurum ve kuruluşlar tarafından desteklenmektedir. Ayrıca Avrupa Birliği tarafından desteklenen bazı projelere de araştırma gemisi desteği sağlanmaktadır. 3000 metre uzunluğunda veri kablosuna sahip CTD cihazıyla deniz suyu kolonundaki sıcaklık, tuzluluk, yoğunluk, pH, çözünmüş oksijen, floresans ve ışık geçirgenliği gibi temel oşinografik parametreler yüksek çözünürlükte ve anlık olarak ölçülürken, aynı zamanda da istenilen derinlikten su örnekleri alınabilmektedir. Denizlerin birincil üreticileri olan fitoplanktonik organizmaların kalitatif ve kantitatif tayinleri, ışık geçirgenliğinin ulaşabildiği derinlikten fitoplankton kepçeleriyle alınarak hemen korumaya alınmaktadır. Birincil üretimin göstergesi olan fitoplankton biyokütlesinin tespiti için alınan su örneklerinde klorofil tayinleri gemi şartlarında yapılmaktadır. Su kolonunun çeşitli derinliklerinden alınan örneklerde çözünmüş anorganik amonyum azotu, nitrit nitrat azotu, fosfor ve silikat ölçümleri otoanalizör laboratuvarında kısa sürede yapılarak ortamın besin elementleri konsantrasyonu ve trofik seviyesi belirlenebilmektedir. Dip çamuru örnekleyicisiyle deniz tabanından alınan sediment örnekleri gemi şartlarında çeşitli işlemlere tabi tutularak koruma altına alınmakta ve bu örneklerde daha sonra ağır metaller, petrol hidrokarbonları, organoklorlu pestisitler, poliklorlu bifeniller, PCB ve özel kirleticilerin tayinleri yapılmaktadır. Ayrıca dip çamuru örnekleyicisi ile deniz tabanında yaşayan bentik organizmalar örneklenebilmektedir.
Yandan taramalı sonar ve deniz tabanı kesiti görüntüleyicisiyle deniz tabanı altındaki dip yapısı görüntülenebilmektedir. Araştırma gemisi personeli olan profesyonel dalgıçlar tarafından yüksek çözünürlüklü sualtı kameralarıyla sucul hayatın ve deniz tabanının görüntüleri elde edilebilmektedir. Ayrıca yapım aşamasında olan insansız sualtı aracıyla deniz tabanına erişim imkanı sağlanacaktır.